Çök, kapan, tutun eylemini gerçekleştirdiler. Ardından dakikalar içerisinde okulu tahliye ettiler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı genelge doğrultusunda Türkiye'nin seksen bir ilinde eş zamanlı olarak okullarda deprem tatbikatı gerçekleştirildi. Tatbikatın adreslerinden biri de Isparta İyaç Selçuklu Ortaokulu oldu. Gerçeğini aratmayan tatbikatta öğrenciler acil durum zilinin çalmasıyla çök kapan tutun eylemini uyguladı. Ardından okul kısa sürede tahliye edildi. Tatbikat sırasında AFAD ekipleri ve okul idaresi süreci yakından takip etti. Güvenli bir şekilde okul bahçesinde toplanan öğrencilere AFAD ekibi tarafından olası bir deprem anında neler yapılması gerektiği anlatıldı. Tatbikatla ilgili değerlendirmelerde bulunan öğrenciler şu görüşlerde bulundu.
on üç Ekim Dünya Afet Riski Azaltma e, Günü'ydü. E, Okulumuzdan çök kapan tutun şeklinde tatbikatlar yapıldı ve okulumuzdan tahliye oldu. Bu şekilde. E, Çök kapan tutun hareketi bence çok önemli bir hareket. Hem bilincimiz olarak bilinçlendiriyorlar bizi. E, Çok önemli bence. Hayatımızı, hayatta kalma şansımızı artırıyor. Gerçekten e, önemli benim için. Çok iyi hissediyorum. Ee, öğrendiğim çok iyi oldu gerçekten. Bunları günlük hayatımda uygulamaya çalışacağım deprem.
on üç Ekim Dünya Afet Riski Azaltma Günü'nde okulumuzda videolar izledik, tatbikatlar yaptık. Bu videolarda öğrendiğimiz e, her şeyde emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.